İşte K Y K'da yapabileceğiniz bazı şeyler. Misal şimdi K Y K'da kalıyorsan toz sırası bekleyeceksin hacı. Yanlış mı?
Ya değil. Siktir çekme beni abi.
Siktir git ya.
Siktir git ya.
<laughs> Hadi git ya.
Hadi hadi.
Misal acıktınız mı? Şu şekilde al arkadaşlarınızı alıp çiğ köfteciye gidebilirsiniz.
Ya
Çiğ köftecimiz burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaşarlı tost, sucuklu tost, karışık tost, köfte porsiyon, kö- köfte ekmek, Nescafe. Gördüğünüz gibi. Abi senin reklamını yapıyorum. İndirim yaparsın değil mi bize? Tamamdır. Arkadaşlar yedi yirmi dört açık mükemmel bir mekan. İçerisi sıcak, çay servisi var.
Abi üçümüz bundan sırayla.
İşte bazen de otururuz böyle, geliriz buraya, boza içeriz. Ama kaşıkla içeriz.
Ve üç kişi bir kaşık döneriz.
Yani mesela K Y K'da bunlar yapılabilir. Hayatında ilk defa boza yiyen çocuk.
İnsan böyle video klip çektiğinde şey öldü.
Sale, Salep'in ek- ekşisi.
Nasıl?
Misal gece olduğunda şu şekil yatağınıza yatıp dizi izleyebilirsiniz. Bakın mesela bu arkadaş nasıl? Oturmuş açmış dizisini. Yanlış mı hocam? Çok keyifli.
Ne lan, iki saattir Kadir'den azarı yok.
Doğru. Arkadaşlarınızın odasını kirletmemelisiniz bu tür zaman.
Evet, ona söyleyeceksin geri zekalı. Allah bana sayıyla mı yolluyor amına? Siktirin gidin ya. Gidin ya, istemiyorum amına koyayım ya.
Oğlum sikerim YouTube'unu da bittiğinde yatacağız ama.
Özelimiz de mi yok abi bizim ya?
Kardeşim özel işte bak. Özel sana. Özel çekim.
Bak ya.
Kadir.
Heh.
K Y K bin iki yüz elli lira oldu. Memnun musun?
Değilim.
Ne kadar olmasını isterdin?
Beş bin.
Tamam. Recep'ten memnun musun?
Memnunum.
<laughs> Ali yine başın yanmadı ha. Ali, Recep Tayyip Erdoğan'dan memnun musun?
Evet.
<laughs> Tekrar oy verir misin? Başa kalsın mı yoksa değişsin mi eleman?
Ben hiç oy vermedim ki.
Tamam. Oy verir misin ona yoksa başkasına mı?
O bana kalsın.
Sana mı kalsın?
O benim kendi siyasi görüşüm.
Ey haydi bir şey demiyorum.
O bana kalsın.
Kadir sen verir misin Tayyip'e?
Veririm seve seve.
Seve seve mi?
Her zaman.
Tamam. Peki ondan bir isteğin var mı?
Canının sağlığı.
Verir mi? <laughs> Eyvallah.
Yok Tayyip'in.
Ömrümden alsın ona mı verirsin?
Versin.
Seninkinden alsın mı?
Versin.
<laughs> Arada bir de böyle K Y K'dan çıkarız.
Doğaçlama nasıl daha iyi? Doğaçlama nasıl?
Konserlere geliriz.
Doğru mu Ali'cim? Konser nasıl?
Abi çok iyi. Herkesin eline sağlık, sesine sağlık. Emeği geçen herkesin yüreğine sağlık.
Olacak. Neyse seni çok seviyormuş ne tatlı.
Arada bir K Y K'dan çıkarız. Fabrikaya çalışmaya geliriz böyle. Nacizane iş yerimiz.
Kim bilir bu yerler şimdi gönlümde. Ben seni unuttum çoktan belki de.
Kapat sen. Kapat.